Karşı anlamına gelen anti önekiyle, konum, önerme anlamına gelen Yunanca thesis'ten türeyen terim. Birincisi, genel olarak bir düşünce, yargı ya da önermenin karşıtı ya da çelişiği olan önerme. İkincisi, retorikte çarpıcı bir karşıtlık, çatışan iki düşüncenin dengeli birleşimini içeren deyim. Buna göre Kant'ın Kritik der reinen Vernunft, Saf Aklın Eleştirisi adlı eserinde ifade edilen dört antinomi bir tez ve bir antitezden meydana gelir. Bunlardan tezlerin olumsuz olanlarına veya başka bir tezle çelişen ve onunla birlikte bir antinomi meydana getiren olumlamaya antitez adı verilir. İdealist diyalektiğin ünlü düşünürü Hegel'de ise antitez, diyalektik sürecin, tezi inkar eden ve tezle antitezin kısmi doğrularını bir araya getirerek, onların her ikisini de aşan sentezin ortaya çıkışına katkı yapan ikinci evresine karşılık gelir. Antitez diyalektik materyalizmde ise, aynı şekilde değişme ve gelişme sürecinin birinci evreye karşıt olan ikinci evresini ifade eder. Bununla birlikte antitez Hegel ve Marx'ın diyalektik felsefelerinde sadece çelişen fikir ve önermeler için değil, fakat birbirleriyle çatışan tarihsel veya toplumsal güçler için de kullanılır. Bu türden çatışma ya da çelişkiler hem tezi ve hem de antitezi özümseyen sentezde aşılır. Ayrıca şu maddelere bakabilirsiniz: Antinomi, diyalektik, Kant, tez.